Minecraft nedir? Hemen gösteriyorum <laughs> size. Böyle güzel yapıların olduğu, bu bloğu, bak burada güzel koyunların olduğu, bu bloğu buradan alıp buraya tekrar <laughs> koyabildiğin güzel bir oyundur bence. Her şey kare. on numara beş yıldız. Öyle bir şey buldum ki yapay zeka artık dünyamızda herkesin kullandığı, günümüzde hepimizin bildiği bir alet, edevat neyse artık. <laughs> İşin makarası, şöyle durayım, manzaram da güzel. Oh. Yapay zeka öyle bir seviyeye gelmiş ki artık bize Minecraft'ı indirmeden internet üzerinden kendi bünyesi içinde anlık görseller oluşturarak Minecraft'ı oynatabiliyor. Ha, ne kadar sağlıklı ne kadar değil bilemem. <laughs> Ama böyle bir şeyin olduğunu size söyleyebilirim. Var. İyi mi kötü mü bilemem. Yani kendime birkaç hedef koydum videoda. Onlardan şu an bahsetmeyeceğim. Onları videonun içinde göreceksiniz. O hedeflerin çoğunu da gerçekleştirdim ama yani oyunu bitirmedir, işte elmastır falan bulamadım. Zaten bulmanız mümkün değil. <laughs> Bulabilen varsa helal olsun. Daha fazla uzatmadan videoya geçelim. Az önce bir sıkıntı yaşadım. Oyun kapandı böyle, burası bir Google Map. C T R L'ye basarken bir anda hızlı koşarken şey oldu. Şurada bir şey var gibi. Gitti ki. <laughs> Elimizde elma var. Bir de çalışma masası var. Çalışma masasını koysak ne olur? Ne oldu? Aa, köy. Tamam, köyü bulduk. Köy gitmesin. Kafayı çevirdiğimde köy gidecek. İmdat. <laughs> İmdat. Şöyle bir bir tane daha koyalım. Bu, bu ne? Ne oldu ya? <laughs> Ay çıldıracağım. Kaktüs. Kaktüsü alabilir miyim? Ver bakayım. Ne oldu ya? Ne oluyor ya? Köye... <laughs> Ay çıldıracağım. Herhangi bir ses yok, bir şey yok. Hayır, burayı istemiyorum. Ben bir tane ağaç istiyorum. Oha! Yoksa burası Tubifidu'daki o neydi buranın adı? Valley of Valley gibi bir yer var. Orası mı yoksa? Yürüyelim şöyle. Oo, her yer sarardı. Zemini şu an bu şekilde <laughs> algılıyor. Oo, güzel gözüküyor. Aslında bunu kendi sunucumda da yapabilirim. Eğer böyle bir şey istiyorsanız like atıp abone olup yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bütün evin etrafını, dağı, sağa solu böyle bütün çevreyi bu şekilde yapabilirim de buradan ben nasıl kurtulacağım? Şu ağaçla kurtulurum. Ağacın kökü var mı ama? Nereye geldik biz? Kim? Ne oluyor ya? Ne oldu be? Ağaç. Ağaç. Eh, yeşillik gelme önüme. Ağaç istiyorum ben. Ya nerede? Ne oluyor ya? Aha ağaç. İmdat. Bu ağacı kırsak. Ulan elime balta nerede geldi benim? Kafayı çevirdik ve mağara... Hii! Mağaraya geldik. Aa, mağara bize ev oluşturdu. Ben buradan bu arada şaka maka kurtulamayabilirim. Sonsuz bir döngünün içine girmiş olabiliriz şu an. Aha şu beyazlıklar beni kurtarabilir. Elimizde aha torç. Dur. Sadece torca baksak. Işık kaynağı diye. Tamam. Şu an çıkabiliriz. Tamam, kurtardık kendimizi. Kurtaramadık. Yine burada kaldık. Aha dur, karşıdan çıkarım ben. Dur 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 dur. Bu arada oynarken hani koşmayın. Web üzerinden oynuyoruz. C T R L W bastığımızda kapanıyor. Ben az önce onu yaşadım. Şu an ıssızlık bir yere geldim. Issız bir yer, ıssız. Ya burada yapmamı istediğiniz challenge'lar varsa herhangi bir bana görev verebilirsiniz. Bir challenge verebilirsiniz. Yapmaya çalışacağım. Ve süremiz bitti. Bütün map'i tekrardan indirebiliyoruz. Evet, süre bittikten sonra tekrar gelip yeniledikten sonra girebilirsiniz. Bekleyelim.
Oo, bu çok daha güzel gözüküyordu <laughs> ya. Elimizde üç dört tane tahta kazma, bir tane ne gitti ki? <laughs> Ekemedik. Sağ tık atmayın. <laughs> Şöyle bir gidelim. Ağaçlık bir yerdeyiz bu sefer. Artık değiliz. Her şey çok hızlı oluyor. Sadece etrafımıza da dönerek bile farklı böyle şeyler yetiştirebiliyoruz. Okyanus gibi bir yer var. Oha, orası çok güzel gözüküyor. Buranın bana seed'i lazım aslında. Şuranın seed'i olacak. O alabildiğine okyanus. Artık her yer okyanus. Hii. Artık her yer okyanus. Ben nereye geldim? Aa, tamam gitti. Ben ne oluyor? Köy gibi bir yerde miyim? Sıkıştım. Ya da uzun uzun koridorlara denk geldik. Yoksa backrooms'a mı düştük? <laughs> Ben gittikçe de arkam açılıyor. Tamam, kurtardık kendimizi. Beni backrooms'ta hiç ele, ele geçiremez. Ya böyle bir ev yapmak istiyorum da. Oak log diyor, elimizde ne var? Sağ tık koyar mısın? Şöyle, şöyle, şöyle koyalım. Bir tane daha üstüne koyar mısın? Buradan bize yol oluşturdu. Bu yol ne? Bu yol nereye gider? Bak hala oluşturuyor bu arada. Buradan köye gelmiş olmamız lazım canım da gittik ya oralar. Şunu alsak, şöyle koysak. Bunun taktiği de şöyle. Ekranın kadrajını çıkardım şu an sağ tarafta. Sola böyle döndüğümüzde vallahi ev sayarım ben bunu. Ama gitti ki. <laughs> Kapı oldu şimdi de. Kapıya ne oluyor bakalım? Heh, kapıyı şöyle sağdan çıkardık. Tekrar döndüğümüzde bir şey olmuyor. Ha, bundan bir şey olmuyor. Nasıl olmuyor? Aa, tamam, ben bunu ev sayarım. Ben vallahi bunu ev sayarım. Tamam, evi yaptık. Bu da bütün günümüz. Aa, Türkçe'ye bakma, konuşamadım. Eh, git. Oyunu bitirmeye çalışsam diyeceğim. Öyle bir şey pek mümkün değil. Aa, şurada ateş gördüm. Bu arada ilk defa ateş gördüm ama ona yetişebilir miyim? Lav mı yoksa o? Dur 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 dur. Oğlum ne kadar uzakmış. Gitti ki lav olmadı o. Ne oldu? Aa, mağaraya geldik. Ya bari mağaradayken bir tane elmas melmas bir şey bulabilseydik. Bu ne? Ya bunun burada ne işi var? Lav falan yok mu ya? Su var, lavı bulamadık. O zaman şu anki hedefimiz mağaralarda uğraşmak olsun. Bir tane lav bulalım. Aha. Lan. Hadi bu ne? Lav mı? Aa, lav. Tamam, lavı da bulduk. İçine girsek. Ha, içine giremiyoruz blok olarak. Ama şöyle bir şey. Tamam. Bütün dünyayı lav yapabiliriz böyle. Heh, şöyle şöyle şöyle. Tamam, şu an lavın ortasındayız. Tekrar kaldırdım. Çöle geldik. Tekrar kaldırdım. Yine çöldeyiz. Işınlanmayı buldum. Ne oluyor? Bu nasıl bir yer ya? Tamam, lavı da bulduk. Bir tane mob bulmaya çalışalım şu an. Herhangi bir mob. Bir canlı, bir yaşam türü. Keşfedelim. Onlar genelde şu karşımda falan olması lazım ama arada bul. Çiçek vardı. O da gitti. Yav. Çıldırırsın ha. Bir tane canlı ya. Şu an canlı arıyor gözüm. Aa, sanki o kadar şey görüyorum ki gözlerim acıyor şu an. Yemek. Aha. Aa, vallahi domuz. Tamam. Domuz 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 domuz. Vursak. Ha, bir etki yaramıyor. Aa, vurdum. Öl öl. Tamam. Ne oluyor? Iy, bu yer ne? Ya benim aklımla oynuyor ya. Gerçekten aklımla oynuyor gibi. Köy yapmaya çalışıyor. Hiçliğe gidiyoruz. Tamam, biz köy yapmaya çalışsak. Bitti ki süre. Tüh. Tamam, şimdi Village Outpost'a giriyoruz.
Tamam, şu an köydeyiz. Köyü bulduk. Köylü falan bulabilir miyiz bu köyde diyeceğim de şu an kafamı çevirirsem bu köyden köyün K'si kalmayacak. Evet, artık gitti ki. Gitme. Yani <laughs> normal Minecraft sanırım kafamı sürekli çeviriyorum. Dur bakayım. Şu elimdeki turuncu bloğu alabilirsem. Lan ekmeği koyduk. Ne oluyor? Kırabiliyoruz her şeyi. Bu ne? Koyun mu? Şimdi bu beyazlıklara girdiğimde iyi izleyin. Şu an her yer bembeyaz. Kafayı bir çevirdim. Bulutların üstündeyiz. Ve burada yürüyebiliyoruz mu? Düşüyoruz mu? Ne yaptığımı şu an ben de bilmiyorum. Dağların arasında uçuyor gibiyim. Bedava elitra. Sus çaktırma. <laughs> Gayet güzel bu arada, ben beğendim ya. Ama aşağı inebilir miyim artık? Ya neredeyiz biz? İmdat. Blok koyabilir miyim? Herhangi bir şey yerleştirebiliyor mu? Bir anda cehenneme geldik herhalde. Nere burası? Nasıl bir gökyüzü? Minecraft'ın gizli yüzü. Nether'a mı geldik? Aa, ben burayı Nether, Nether'a da geldik. Tamam. Biraz daha ilerleme var. Ama uçuyorum hala sanırım. Yürümüyor gibi hissediyorum kendimi. Tamam. Nasıl Nether'a geldiğime dair hiçbir fikrim yok. Etrafa bakınmaya da korkuyorum. Ay, kumları görmeyeyim. Nether'dan çıkarız yoksa. Şöyle her yerimi Nether yap tekrar. Tamam. O çözdüm çözdüm. Nasıl Nether lan, dışarısı hala şey. Bir Nether yapalım hala. Ayin mi var burada? <laughs> Bunun olayı yapay zeka şu an görselleri tahmin ederek yaptığı için sürekli böyle değişik olaylar oluyor. E, tam da çalışmadığı <laughs> için böyle absürt şeyler olabiliyor. İyi, Nether'a da gittik. Bir, morlu bir şey bulabilirsem belki End'e gidebiliriz bak. Belki. Küçük bir ihtimal de olsa End'e gidebiliriz. Şu an no, eve geldik. Oo, bayağı büyük bir eve geldik hem de. Ananı. Ne oldu? Yine mağaraya geldik herhalde. Çöle geldik. Nasıl ya? <laughs> Yeşillik burada, çöl tamam. Aa, çıldırmalık. Her yeri yemyeşil yapsam nasıl olur? Böyle yapalım. Böyle su kenarına veriyor bizi ya. Heh. Bütün dünyayı şeyle kapladık gibi bir şey oldu. Şeker kamışlarıyla <laughs> Güzel güzel. Bu iki B ikideki Valley of Valley yerine biz de Sugarcane of Valley yaptık. <laughs> Ya bu da bir değişik oldu da ben buradan nasıl kurtulacağım? Bu sanırım sonsuz döngüye giriyor bu. Çok yukarıya bakmasaydım keşke diyecektim ama iyi, tamam. Çiçek de bulduk. Tamam. Bunu da çiçek gitti. Köy çıktı karşımıza. Tamam, köyü gene bulmuştuk zaten. Yok mu bir köylü möylü bir şey ya? Tam canlıyı bulduk. Köyü falan bulduk. Bu ne be ya? Ya ben <laughs> ben ben şu an değişik hissediyorum kendimi. Bir değişik bir görüntüler oluşuyor. Bir ende gidemedik. Aslında bütün gene kayboldu ki orası. Tüh, Allah kahretmesin. Oğlum buraları nereler? Şöyle bir şey yapalım tekrar. Hop, mağaraya geldik. O ne? Ay aklım çıktı. Aa, şu karşıda da bir yerler var ya. Değişik bir şeyler oldu. Anlam veremiyorum ve süre de bitiyor. Bitti. Evet, buraya geri geldik. Gerçek Minecraft. En sevdiğim, istediğimi alıp koyabildiğim, rahatlıkla görselimin <laughs> kaybolmadığı Minecraft'a geldik. <laughs> Umarım seriyi beğenmişsinizdir. Böyle bir değişik bir şeyler oldu. İstediğiniz herhangi bir challenge varsa, yapmamı istediğiniz bir şey varsa Minecraft versiyonunda bu A I ile olanı yorumlarda belirtin. İzlediğiniz için teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.